İbrahim Haskoloğlu meselesine geliyoruz. Şimdi İbrahim Haskoloğlu isminde bir provokatör troll var. Müptezel. Nedim Şener'e dün bir mesaj atıyor. Daha doğrusu ondan önce de 14 Ağustos'ta şöyle bir bakın tweet atıyor. Ne diyor bu tweette? 3 hafta sonra 2 senedir üstünde çalıştığım bir belgeseli sizlerle paylaşacağım. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin nasıl iş bilmezler tarafından idare edildiğini herkes görecek. O belgeselden sonra bir süre ara vereceğim. Bunun meali şu. Arkadaşlar, devlete iftira atacağım, operasyon çekeceğim, sonra da beni yakalamasınlar diye yurt dışına going. Yurt dışına gideceğim, kaçacağım. Ama benim duyumlarıma göre zaten yurt dışına kaçmış bile İbrahim. Şimdi bu provokatör troll daha önce de biliyorsunuz bak böyle bir paylaşım yapmıştı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Hakan Fidan'ın kimlik bilgilerini paylaşmıştı. Bunu da Nedim Şener yayınlamış. Gerçekten cümlelerimi seçmek zorunda kalıyorum çünkü bazı ifadeler benim başımı yakacak şeyler içeriyor. Fakat şurada mesela T24'e verdiği cevap var. Yine Nedim Şener'e çok bel altı ifadelerle saldırdığına göre, kendisine bu kadar güvenerek suç işlediğine göre bu elemanın yurt dışında olduğu meselesi doğru. Bir de sanırım böyle bir özel mesajlarını Nedim Şener yayınlamış Haskoloğlu'nun. Girer bakarsınız, ben yayınlamayacağım. Yani ne olduğunun sadece üstünden geçiyorum. Ama orada da açıkça MİT'e operasyon çekeceğini ve bunun için Nedim Şener'den destek istediğini söylüyor. Ben KVKK gibi bir meseleye girme ihtimali olduğu için açıp göstermeyeceğim mesajları. Fakat şurada sanırım bir beyanat vermiş. Bunu şöyle hızlıca bir okuyorum. Güya troller ona iftira ediyormuş, beraat etmiş. Bu arada beraat etmedin. Bunun hala bir şeyi var. İstinaf süreci var. Oradaki istinaf sürecinde inşallah ceza alacaksın. Çünkü yaptığın şeyin bedelini ödemen gerekiyor. Nasıl zaten sana Cumhurbaşkanı'nın ve Hakan Fidan'ın kimlik bilgilerini sızdırdıktan sonra beraat verdi hakim. Onu da anlamakta zorlanıyorum. Gerçekten bunun da ciddi anlamda bir soruşturulması lazım. Personellerin hayatı tehlikeye gireceği için falan buralar masal. Ha, güya işte mesela MİT bunu çağırmış, teşekkür etmiş, davet etmiş. Böyle bir şeyden hiç kimsenin haberi yok. Bunun bir de böyle yalan uydurma huyu çok fazladır yani. Beni şuradan davet ettiler, böyle davet ettiler. Yani bir yandan MİT çağırıyor, bir yandan da A Haber ve Yeni Şafak haber yapıyor bu eleman aleyhine güya falan. Yani vızdır vızlık bir açıklama. Hiçbir manası olmayan bomboş bir açıklama şu. Kendisi hakkındaki iddiaların hiçbirisine cevap vermiyor. MİT'e operasyon çekecektin hani. Hani yazmıştın işte Nedim Şener mesajları yayınladı. Herkes girsin baksın. Açık açık ben MİT'e operasyon çekeceğim demişsin adama. Ona dair şurada herhangi bir savunma, herhangi bir açıklama var mı? Yok. 2 yıl önce yaptığın O mesele. İnsanlara ettiğin hakaretler, iftiralar. Senin şu anda normalde hapiste olman gerekiyordu. O yüzden zaten yurt dışındasın. Kaçaksın. Ama ne hikmetse bu adamlar böyle işte elini kolunu sallayarak gezebiliyor. Nedim Şener gibilere çok ağır hakaretlerde bulunabiliyor. Ben anlayamıyorum bu devlet düzenini ya. Bu yargıyı da anlayamıyorum. Yani biz ağzımızı açıp mesela bir Atatürk fotoğrafının üstüne link yazsak tutuklanmamız isteniyor 2 gün. Ama bu eleman devletin gizli belgelerini filan yayınlıyor. Buna hiçbir şey olmuyor. Ben hakikaten anlayamadım bu devleti.